on bir e, vilayetimizde e, depremle ilgili ceza soruşturmaları depremin ilk anından itibaren başlamıştı. Hepinizin bildiği gibi. Özellikle sorumlular hakkında cezai takibatla ilgili olarak e, tutuklamalar gerçekleşmişti, gözaltılar gerçekleşmişti, adli kontrol kararları verilmişti. Toplamda on bir vilayetimizde deprem bölgesinde bin yedi yüz elli yedi şüpheli hakkında işlem yapılmıştı. üç yüz elli bir e, tutuklama gerçekleşti. Maraş'ımızda e, dört yüz on iki şüpheliyle ilgili işlem yapılmıştı. seksen iki e, tutuklu e, söz konusu Maraş'ta. E, toplamda e, adli kontrol kararı verilen e, deprem bölgesinde altı yüz kırk iki, Maraş'ımızda yüz elli. E, yedi yüz altmış dört diğer tedbir kararları, Maraş'ta ise yüz seksen. Tutuklulardan e, Maraş'ta seksen iki tutukludan on beşi müteahhit, altmış beşi yapı sorumlusu, ikisi yapı sahibi. Toplam e, deprem bölgesinde de yüz on sekiz müteahhit, yüz doksan iki yapı sorumlusu, yirmi üç yapı sahibi şu anda e, ceza soruşturması kapsamında tutuklu durumdalar. Burada şunu ifade etmek istiyoruz. Özellikle bu konuda Cumhuriyet Savcılıklarımız titizlikle soruşturmaları takip ediyorlar. Toplanan deliller ışığında bilirkişi incelemesine gönderilen e, dosyalar var. Bu bilirkişi incelemelerindeki çıkacak kusur durumuna göre tutukluluk durumları da gözden geçirilmeye devam ediyor.